Dinlerde farklı yaklaşımlardan kaynaklanan, farklı değerlendirme biçimlerinden kaynaklanan kollara verilen isimdir mezhep. <clears throat> Ayrışmalara verilen isimdir. Hristiyanlıkta başlangıçta iki mezhep vardır. Ortodoks ve Katolik diye. Roma İmparatorluğu'nun ikiye bölünmesiyle Katolik Kilisesi de bir anlamda bölündü. Yani Hristiyanlık da ikiye bölündü. Katolik ve Ortodoks şeklinde. Doğu dünyası hep Ortodokstu. Çünkü Ortodoksluk İstanbul merkezli ortaya çıkmış bir mezheptir. Çünkü Ortodoksluk Roma İmparatorluğu'nun ikiye bölünmesiyle ortaya çıkan Doğu ve Batı Roma İmparatorluklarının mezhepleridir. Katolik ve Ortodoks. Batı Roma İmparatorluğu'nun mezhebi Katoliktir. Doğu Roma İmparatorluğu'nun mezhebi Ortodoks'tur. Doğu Roma İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul'dur. Bu yüzden Ortodoksluğun merkezi de İstanbul'dur. Bugün de dünya Ortodokslarının lideri Fener Rum Patrikhanesi'dir. Tabii sonrasında işte Ruslar kendi Ortodoks kiliselerini kurdular vesaire, ayrışmalar oldu. Neyse. Sonrasında 16. yüzyıla kadar bu böyledir. 16. yüzyıla yani 1500'lü yıllara kadar, 1520'ye kadar iki ana mezhep vardır. Ortodoks ve Katolik. Fakat 1520'de bir Alman rahip Katolik kilisesine isyan etti. İsyan başlattı. Martin Luther 1520'de Papa'nın çok büyük zenginlik içinde yaşadığını, Katolik kilisesinin çok büyük zenginlik içinde yaşadığını, halkı sömürdüğünü iddia eden, Papa'nın ve kilisenin sahip olmadığı bazı haklara sahipmiş gibi davrandığını, mesela hiç kimsenin, kilisenin hiç kimsenin günahlarını affedemeyeceğini, kilisenin hiç kimseyi dinden atamayacağını, yani aforoz edemeyeceğini söyledi Martin Luther adlı rahip ve 95 maddelik bir bildiri hazırladı. Bunu Almanya'da bir kilisenin, Wittenberg Kilisesi'nin duvarına astı ve isyan başlattı. Böylece bir savaş başladı. Çünkü prensler Martin Luther'i desteklediler. Oysa Papa, Katolik Kilisesi Martin Luther'i idama mahkum etti. Yakalandığı yerde derisinin yüzülmesini kararını verdi. Yakılması kararını verdi sonrasında. Ve krallar papalığı destekledi. Böylece prensler ile krallar arasında savaş başladı. Yani Katolik Kilisesi ile ona isyan eden Almanlar arasında isyan başladı. Sonra bu savaş, ortaya çıkan savaş sonucunda toplanan bir diyet meclisi var. Bu meclisi protesto etti Martin Luther liderliğindeki yeni inananlar, yani Katolik Kilisesi'nden kopan Hristiyanlar diyet meclisini protesto ettiler ve bunlara Protestan denmeye başlandı. Böylece Hristiyanlıkta yeni bir mezhep ortaya çıktı. Protestanlık mezhebi. Derken Fransa'da Calvin, John Calvin Protestanlık mezhebine benzer itirazlarla Katolik Kilisesi'ne karşı çıktı ve o da Protestanlığa çok benzeyen Kalvinizm mezhebini kurdu. Derken İngiltere'de Protestanlığa benzeyen Anglikanizm kilisesi ortaya çıktı. Böylece Anglikan mezhebi ortaya çıktı. Ve böylece Hristiyanlık başlangıçta sadece Katolik ve Ortodoks şeklinde bölünmüşken 15. yüzyıldan, 16. yüzyıldan, 1520'den itibaren birçok farklı mezhebe bölünmeye başlandı. Tabii sonrasında kendi içinde de o mezheplerin içinde de farklı kollar ve farklı mezhepler ortaya çıktı, türedi. O ayrı hikaye. Mezhep bu. İslamiyet'te tabii Yahudilik konumuzun dışında İslamiyet'te ise başlangıçta yani peygamberin döneminde mezhep falan söz konusu değil. Öyle bir mezhep falan yok. Peygamberin ölümünden sonra dört halife döneminde özellikle halifelik taraftarlığıyla bağlantılı olarak Ali döneminde, 4. halife Ali döneminde başlayan problemler İslam aleminin üçe bölünmesine sebep oldu. Ali taraftarları, Muaviye taraftarları, yani Ali'nin karşısında olanlar ve iki tarafa da düşman olan hariciler şeklinde üçe bölündü. Günümüze kadar geldiğimizde bu Şiilik ve Sünnilik şeklinde bir bölümlenmeye dönüştü. Sonrasında haricilik de Vahhabiliğe dönüştü. Yani günümüzde yüzlerce mezhepten bahsedebiliriz İslamiyet'te. Yüzlerce mezhepten bahsedebiliriz. Daha fazla, hatta binlere varan kol, mezhep, tarikat vesaireden bahsedebiliriz. Ama ana iki mezhep vardır İslam'da. Şii ve Sünni şeklinde. Günümüzde İran Şii'dir mesela. Yemen'in bir kısmı Şii'dir.
Lübnan'ın bir kısmı Şii'dir. İşte Suriye'nin bir kısmı, İran büyük bir kısmı Şii'dir gibi. Türkiye Sünni Müslümandır. Suudi Arabistan, işte Arap devletlerinin önemli bir kısmı Sünnidir. Yani günümüzde Şii dünyasını İran temsil eder. Sünni dünyası da işte çok başlıdır. Türkiye, Suudi Arabistan gibi devletler var. Sünni Müslüman olan. Evet, mezhep bizi ilgilendiren tarafları kısaca. Vakıf nedir? Vakıf, hiç kimsenin karına, yararına olmayacak şekilde, kişisel çıkar olmayacak şekilde dini, ilmi ve sosyal amaçlar için herhangi bir şeyin kullanılmasına vakıf denir. Yani bir toprak parçası eğer insanların çoğunluğunun faydası için kullanılıyorsa bu vakıf topraktır. Osmanlı'da genellikle topraktan beslenen, geliri toprak olan ve insanların faydası için, yani ilmi, dini ve sosyal amaçlar için çalışan vakıflar vardır. Mesela Osmanlı'da Darül Aceze günümüze kadar gelmiş önemli vakıflardan bir tanesi. Acizler kapısı anlamına geliyor. Osmanlı zamanında kurulmuş ve yaşlılara, aciz duruma düşmüş olan yaşlılara yardım etmek için kurulmuş bir vakıftır. İnsanlar bağış yaparlar, sadakalarını verirler, zekatlarını verirler bu vakıfa ve bu vakıf aciz durumda olan, yani yaşlı insanların ihtiyaçlarını karşılar. Ya da Darüşşafaka, şefkate muhtaçlar kapısı anlamına gelir. Yetim, öksüz kişi çocukların eğitimini, bakımını, masraflarını üstlenmek için kurulmuş bir vakıftır. Yine aynı şekilde bağışlarla vesaire ihtiyaçlarını karşılar. Devlet de zaman zaman bu vakıflara para desteği verir ve böylece toplumsal bir iş yapmış olurlar, bir fayda sağlamış olurlar. Ya da mesela Osmanlı'da kışın aç kalan, yiyecek bulamadığı için aç kalacak yaban hayvanlarına yiyecek bırakmak için kurulmuş vakıflar var. Mesela kurtlara gidip dağ başına yiyecek bırakan vakıflar var. Ya da kuşlara yiyecek temin eden vakıflar var gibi. Bu vakıfların amacını belirten belgeye vakfiye adı verilir. Bu vakıfların yönetimlerine mütevelli denir ve vakıfların amacı her neyse o amaç için çalışmak zorundadır. Vakfın amacını belirten vakfiye hiçbir şekilde padişah tarafından bile değiştirilemez. Lonca nedir? Lonca Osmanlı'da Esnaf örgütünün adıdır. Lonca Teşkilatı daha öncesinde Anadolu Selçuklu'da Ahi Teşkilatı adını taşıyor. Ahi Teşkilatı ilk defa Ankara'da kuruldu. Ankara Kırşehir merkezli olmak üzere kuruldu. Ankara ve Kırşehir'de Ahi Evran tarafından kurulmuş bir esnaf örgütüdür Lonca Teşkilatı. Osmanlı'da da Ahi Teşkilatı'nın adı Lonca Teşkilatı'na dönüşmüş. Çok geniş kapsamlı bir esnaf örgütlenmesidir. Süremiz bitiyor. Kesilmeden burada bırakalım. Lonca Teşkilatı.